Perili Köşk. Sermet Bey döndü. Arkasındaki bekçiye: "İşte bir boş köşk daha!" dedi. Küçük bir çam ormanının önünde beyaz, şık bir bina, mermerdenmiş gibi göz kamaştıracak derecede parlıyordu. Tarhlarını yabani otlar bürümüş. Bahçesinin demir kapısında büyük bir "Kiralıktır" levhası asılıydı. Bekçi başını salladı. "Geç efendim, geç. Orası size gelmez." "Niçin canım?" "Demin gösterdiğim evi tutunuz. Küçük ama çok uğurludur. Kim oturursa senesinde erkek çocuğu dünyaya gelir." "On iki kişi nasıl sığarız beş odaya? Buraya bakalım, buraya. Tam bize göre." Bekçi tekrar katî bir işaretle: "Burada oturamazsınız efendim," dedi. Sermet Bey gözünü köşkten alamıyordu. Her tarafında geniş balkonları vardı. Temellerinin üzerine yaslanmış sanılacaktı. Kuluçka yatan beyaz bir nemse tavuğu gibi yayvandı. Yirmi senedir, çoluğa çocuğa kavuşalıdan beri hep böyle bir yuva tahayyül ederdi. Asabi bir acelecilik ile: "Niçin oturamayız?" diye sordu. "Efendim, bu köşkte peri vardır." "Ne perisi?" "Bayağı peri. Gece çıkar, evdekilere rahat vermez." Sermet Bey, gözüyle gördüğüne, kulağıyla işittiğine inananlardan değildi. Eliyle sıkı sıkıya tutup hissetmeyince bir şeyin varlığına hükmetmezdi. Gözle kulak onca birer yalan kovuğuydu. Yalanlar hep bize bu dört kapıdan girerdi. Fakat el, fakat dokunma duyusu hiç dolma yutmazdı. Bütün hurafeler, batıl itikatlar dimağımıza hücum için gözle kulağa koşardı. Güldü. "Perinin bize zararı dokunmaz," dedi. Bekçi bir küfür işitmiş gibi Sermet Bey'in yüzüne baktı. "Her giren evvela böyle söyler ama bir ay oturamaz. Seninle ne lazım? Haydi burasını gezelim. Anahtarı sahibindedir." "Sahibi kim?" "Sahibi Hacı Niyazi Efendi. İşte şu yan köşkteki oturan. Haydi anahtarı alalım." "Peki ama..." Döndüler. Sık ağaçlar arasından yalnız üst katının çatısı görünen kırmızı aşı boyalı bir eski eve doğru yürüyorlardı. İhtiyar bekçi yolda beyaz köşkün tarihini kısaca anlattı. On senedir buraya girenler bir aydan ziyade oturamamışlardı. Evvela peri görünüyor, sonra büyük taşlar atıyor, nihayet gelip camları kırıyor, içeridekilere geceleri hiç rahat vermiyordu. Kiracılardan ikisinin yüreğine inmiş, üçünün evlatlıkları çarpılmış, birisinin karısı korkudan altı aylık çocuğunu düşürmüştü.
Gölgelerinde koyunlar otlayan çiçekli badem ağaçlarının altından geçtiler. Kırmızı köşkün yeşil kapısını çaldılar. Hacı Niyazi Efendi eski bir evkaf memuruydu. Hürriyette tazminat alarak daireden çekilmiş, ev alıp satmakla geçinmeye başlamıştı. Fakat çok doğru bir adamdı. Sa- senede belki yüz ev sattığı halde kendi perili köşkünü hariçten gelip Hanya'dan Konya'dan haberi olmayan enayi bir müşteriye satmıyor. Allah'tan korkarım, neme lazım diyordu. Köşkünün perili olduğunu hiç saklamazdı. Kapıyı kendi açtı. Sermet Bey'e evi gezmek istediğini söyledi. Pekala buyurun, dedi. Önlerine düştü. Bahçeden geçtiler. Hacı Niyazi Efendi sokakta sarı aba cübbesinin cebinden pirinç bir anahtar çıkardı. Bahçe kapısını açtı. Sermet Bey'e, bu anahtar köşkü de açar, dedi. Yürüdüler. Bahçe hakikaten biraz vahşiydi. Bakımsızlıktan ayak basmamış bir dere içine dönmüştü. Köşkün arkasındaki küçük çam ormanında da vahşi bir sükûn vardı. Bekçi köşke girmedi. Tezyinata hiç diyecek yoktu. Alt kat bütün mermerdi. Sarnıç, banyo, kuyu, kümes, ahır hepsi tamamdı. Kirası ne kadar? Çok istemiyorum. Yüz seksen lira. Ama üç seneliği peşin isterim. Niçin? Bakınız beyim, niçin? Düşmanlarım köşk kiracısız kalsın diye peri filan lafı çıkarmışlar. Birisi girdi mi herkes fisebilillah peri propagandasına başlar. Nihayet kiracılar işittikleri yalanı gördük sanıyorlar. Mesela kış ortası köşkü başıma bırakıp savuşuyorlar. Daha fenası çıkanlar da propagandacılara katılıyor. İki sene daha böyle giderse malımı ne satabileceğim ne de kiracı bulacağım. Sermet Bey sordu. Köşkünüz ne kadar boş kaldı? Vaka şimdiye kadar hemen hiç. Fakat giren komşuların lafına kapılır. Çok durmaz. Ürker, kaçar. Ben ürkmem. İnşallah. Fakat üç senelik peşin. Bu biraz ağır. Ne yapayım beyim? Canım yandı. İsterseniz... Sermet Bey köşkü çok beğenmişti. Hem kirası da ucuzdu. Şimdi üç odalı kulübelerin seneliğine yüz elli lira istiyorlardı. Hemen o gün kontratı yaptılar. Üç senelik kira olan beş yüz kırk lira peşin verilecekti. Hacı Niyazi Efendi'nin evinden çıktıktan sonra Sermet Bey bekçiye çıkardı, bahşiş diye bir yirmi beşlik kağıt verdi. Bekçi, paranıza yazık oldu efendi, dedi. Üç sene değil, üç ay oturamazsınız. Görürsün. Görürüz. Hacı Efendi her girenden böyle üç seneliğini peşine alır ama hiçbirisi bir yaz kalamaz. Verdikleri para da yanar. Sermet Bey bir hafta sonra kalabalık ailesiyle köşke taşındı. Halis bir zevk ehliydi. Her gece çalgı çağnak, yemek içmek, keyif, sefa gırla giderdi. Daima akrabalarından kadınlı erkekli dört beş misafiri bulunurdu. Sermet Bey Türkiye'liydi. Fakat Avrupalıların Gündüz cefa, gece sefa düsturunu kabul etmişti. Çocukları mektebe giderlerdi. Kızlarını büyük ticarethanelere katipliğe yerleştirmişti. Karısı kız mekteplerinde piyano dersi verirdi. Evde çalışmayan yalnız yetmiş beşlik annesiydi. O da mutfağa, hizmetçilere filan bakardı. Yemeği gece yarısına yakın yerler, yemekten sonra hiç oturmazlar, hemen yatarlardı. Aradan on beş gün geçmedi. Bir gece aşağı kattan bir çığlık koptu. Hizmetçi Artemisia, avazı çıktığı kadar haykırarak yukarı koştu. Arkada, çamların arkasında beyaz bir şeyin gezindiğini haber verdi. Gözünüze öyle görünmüştür, dedi. Gören diğer hizmetçileri de kanmadılar. Çoluk çocuk hepsi arka odanın balkonuna çıktılar. Artemisia'nın parmağıyla gösterdiği beyaz hayaleti gördüler. Ağaçların altında duruyor, sanki köşke bakıyordu. Sermet Bey gözlerini ovuşturdu. Vay anasını, dedi. Telkinin kuvvetine bak. Karısı, kızları, çocukları korkudan sapsarı kesildiler. Büyük kızı, Ne telkini bey baba, işte karşımızda, görmüyor musun? Dedi. Görüyorum. Ey, o halde telkin ne demek? Buraya girdik gireli peri masalından başka bir şey işittik mi? Her gelen bir şey söyledi. Şimdi biz bu tesirle böyle hepimiz birden olmayan bir şey görüyoruz. Bu mümkün değil. Nasıl değil? Sermet Bey, Hokkabaz Kazanöv'ün nasıl bütün bir tiyatro halkına ceplerindeki saati yanlış gösterdiğini filan anlattı. Gözümüz kulağımızdan giren yalanları görür, dedi. Fakat elimizi bu gördüğümüz şeye süremeyiz. Hemen kaybolur. Sonra kalktı. Karısının men etmesini filan dinlemedi. Elini görünen hayale sürmek için bahçeye fırladı. Çamlara doğru gitti. Fakat hayal kaçtı, kayboldu. O gece evin içinde Sermet Bey'den başka kimse uyuyamadı. Artık her gece bu hayali görüyorlardı. Sermet Bey elini sürmeye çıkınca hayal kaçıyordu. Biraz alışır gibi oldular. Fakat bir gece hepsi uyurken müthiş bir sarsıntı köşkü yerinden oynattı. Balkonlara koştular. Bir şey göremediler. Sabahleyin yemek odasının dibinde kocaman bir taş buldular. Sermet Bey'e annesi, "Bizi bu köşkten çıkarmazsan sana hakkımı helal etmem," demeye başladı. beş yüz kırk liraya iki ay oturmak. Bu Sermet Bey, Bey'in işine gelecek şey değildi. Ama gece aşırı büyük büyük taşlar ev halkına uyku uyutmuyor, hepsini heyecan içinde bırakıyordu. Sermet Bey her defasında hayalin üzerine gidiyor, bir türlü elini süremiyordu. Taşların başladığını duyan komşular, "Daha çıkmazsanız camlarınızı da kırar," diyorlardı.
Sermet Bey kontratın "Çıkarken bütün tamirat kiracıya aittir" maddesini hatırlayarak daha ziyade canı sıkılıyor, bu cam kırma devresinin girişinden evvel bir şey yapmayı düşünüyordu. Yavaş yavaş kendi itikadı da bozulmaya başladı. Nihayet çıkmaya karar verdiler. Fakat başka bir ev bulamıyorlardı. Köşke dair daha bin türlü hikayeler işitmeye başladılar. Sözde burası eskiden kabristanmış. Mutfağın olduğu yerde beş yüz senelik bir evliya yatıyormuş. Sermet Bey atılan taşlara, kırılan camlara rağmen hala periye inanmıyordu. Bu peri daima çamlığın içine kaçıyor, orada sır alıyordu. El sürmek için kendisine yetişmek mümkün değildi. Sermet Bey bir gün çamlığın içine saklanıp birdenbire perinin karşısına çıkmayı yahut arkasından yavaşça gidip elini sürüvermeyi düşündü. Evdekilerin hiçbiri buna razı olmadı. Seni hemen oracıkta çarpar diyorlardı. Fakat Sermet Bey bunalan gönlüne rağmen periye, ecciniye filan bir türlü inanamıyordu. Ertesi akşam koruya gitti. Büyük bir çamın alt dallarından birine bindi. Bekledi, bekledi. Gece yarısı oldu. Köşktekiler de meraktan uyuyamıyorlardı. Zavallıların balkonlarında gezindiklerini görüyordu. Birdenbire yüreği hop etti. Hayal sökün etmişti. Eliyle dokununca gölge gibi uçup silineceğini katiyen bildiği halde yine Sermet Bey'in dizleri titremeye başladı. İçinden ben korkmuyorum fakat vücudum korkuyor dedi. Yavaşça aşağı atladı. Hayalin arkasından yürüdü. Şeklinin hatları pek sarih gözüküyordu. Yavaşça elini uzattı. Beyaz cisme dokundu. Hayal birdenbire fena halde ürktü. Ama kaybolmadı. Döndü, Sermet Bey'i görünce alabildiğine kaçmaya başladı. Sermet Bey dokununca kaybolmadığı için bu hayalin peri filan olmadığını hemen anlamıştı. Peşini bırakmadı. Kovaladı. Çamlığın sonundaki alçak duvara dayalı bir tahtaya tırmanırken yakaladı. Gayet kuvvetliydi. Hayal, mukabele imkanı olmadığını anlayınca çırpınmaktan vazgeçti. Sermet Bey, ben sana el alemle alay etmesini gösteririm diye zavallı hayali sırtladı. Köşke doğru sürükledi, bağırdı. Lamba getirin, suratını görelim. Köşk halkı bahçe kapısına inmişti. İnsanmış, kerata. Ben dünyada cini filan yoktur demez miyim? Hayal bir türlü beyaz çarşafı başından bırakmak istemiyordu. Sermet Bey zorla çekti. Sakalı bıyığına karışmış Hacı Niyazi Efendi'yi görünce şaşırdılar. Biçare yüzünü göstermemek için elleriyle örtüyordu. Arkasındaki şam kumaşından gecelik entarisi yırtılmıştı. Sermet Bey kahkaha attı. Kızlar, çocuklar, hizmetçiler alıklaştılar. Büyük hanım, "Niçin ümmeti Muhammed'i korkutup deli ediyorsun ha efendi?" dedi. Sermet Bey, onun sebebini ben bilirim cevabını verdi. Sonra büyük kızına hokka kalemle yazıhanedeki kontrat kağıdını çabucak getirmesini söyledi.
Hacı Niyazi Efendi donmuş gibi sorulan şeylere hiç cevap vermiyor, hep yüzünü karanlıklara çeviriyordu. Kontrat kağıdıyla hokka kalem gelince Sermet Bey, "Haydi bakalım, al eline kalemi. Yüreğine indirdiklerinin, düşürttüğün çocukların cezasını görmek istemiyorsan söylediğimi yaz, imzayı bas," dedi. Hacı Niyazi Efendi gayri ihtiyari bir hareketle kalemi kaptı. Sermet Bey'in kelime kelime söylediklerini tereddüt etmeden yazdı. Kiracım Sermet Bey'den köşkün altı senelik kirası olan bin seksen lirayı peşinen aldım. Hah şöyle! İmzasını attı. Beyaz örtüsünü bu sefer yarım bürünmüş olduğu halde her gece sır olduğu tarafa gitti. Sermet Bey'in iki senedir köşkte oturabildiğine herkes hayrette kaldı. Komşuları Hacı Niyazi Efendi'ye, "Galiba senin evine cinleri başka eve göç ettiler. Yeni kiracın hiç çıkacağa benzemiyor," dedikçe evvela sararıyor, sonra kızarıyor, şu cevabı homurdanıyordu. Ne abdest, ne oruç, ne namaz, ne niyaz. Karılı erkekli, çoluklu çocuklu hepsi akşamdan sabaha kadar sarhoş. Ayol onlara cinni değil, şeytan bile görünemez.